Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci ünite konularından birisi olan kaderle ilgili kavramların dördüncüsü olan sağlık ve hastalık konusunu anlatmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. Sağlık ve hastalık nedir? iki. Ruh ve beden sağlığının önemi. üç. Evren yasalarına uymanın ehemmiyeti. dört. Hastalanan kişiye düşen sorumluluk tedavi olmasıdır. beş. Hastalık ve şifa Cenab-ı Allah'tandır. altı. Sağlığımızı korumak için gerekli tedbirleri almalıyız. Birinci başlığımız sağlık ve hastalık nedir? Kişinin bedenen, ruhen ve sosyal yönden iyilik haline sağlık denir. Hastalık ise kişinin biyolojik, psikolojik ve sosyal yönlerden normal işleyişini değiştiren ve insanın rahatsızlıklarını ifade eden sağlığın bozulması durumu demektir. İkinci başlığımız ruh ve beden sağlığının önemi. İslam dini insanın ruh ve beden sağlığının korunmasına büyük önem verir. Bedenimiz ve sağlığımız Cenab-ı Allah'ın bize verdiği değer biçilemez birer emanettir. Bunun için İslam'da insanın sağlıklı olması ve kendini hastalıklardan koruması dini bir görev sayılmıştır. Bu sebeple her insan ruh ve beden sağlığını korumaktan sorumludur. Onun için İslam'ın getirdiği emir ve yasakların amaçları içinde sağlığın korunması da vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde sağlıklı olmanın önemini şöyle vurgular. Sizden kim huzuru yerinde, bedeni sağlıklı ve günlük yiyeceği de yanında olarak güne başlarsa sanki dünya nimetleri ona verilmiş gibidir. Onun için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem pek çok hadisinde sağlığın kıymetinin bilinmesi ve korunmasını öğütler. Kendisi de dualarında Cenab-ı Allah'tan sağlık istemiş, insanlara da bunu tavsiye etmiştir. Nitekim bir defasında şöyle dua etmiştir. Allah'ım beni affet, bana acı, bana hidayet ve afiyet ver ve beni rızıklandır. Üçüncü başlığımız evren yasalarına uymanın ehemmiyeti. İnsan evrendeki biyolojik yasalara göre hayatını sürdürür. Onun sağlıklı olması, hastalanması, iyileşmesi ve ölümü de bu yasalar çerçevesinde gerçekleşir. İnsanın yükümlülüklerini tam anlamıyla yerine getirebilmesi sağlıklı olmasına bağlıdır. İnsanın hastalıktan korunabilmesi için bu yasaları bilmesi ve onlara uyması gerekir. Dördüncü başlığımız hastalanan kişiye düşen sorumluluk tedavi olmasıdır.
İslam'da sağlığın korunması esas ilke olmasına rağmen insan bazen çeşitli sebeplerle sağlığını da kaybedebilir. Bu durumda ona düşen sorumluluk hastalandığında tedavi olmaktır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurur. Ey Allah'ın kulları, tedavi olunuz. Allah verdiği her hastalığın şifasını da yaratmıştır. Fakat bunu bazıları bilir, bazıları bilmez. İnsan hastalandığı zaman yeniden sağlığına kavuşmak için çareler arar. Hastalığını iyileştirecek tedavi yollarını bulmaya çalışır. Doktora başvurur, ilacını kullanır, gerekiyorsa ameliyatını olur ve sonuçta şifayı Cenab-ı Allah'tan bekler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hüzame isminde bir sahabinin biz hastalıklardan korunuyoruz, dua ediyoruz ve tedavi oluyoruz. Bunlar kaderi değiştirir mi sorusuna korunma, dua ve tedavi de kaderdir diye cevap verir. Beşinci başlığımız hastalık ve şifa Cenab-ı Allah'tandır. Kur'an-ı Kerim'de hastalığın da onun şifasının da Cenab-ı Allah'tan geldiği hatırlatılır ve bu konuda Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın davranışı örnek gösterilir. Hazreti İbrahim'in kavmi ay, güneş ve yıldızlara veya bunların yerdeki sembolü olan putlara tapıyorlardı. Onlara göre insanların hayatını putlar yönetiyordu. Hazreti İbrahim, kavminin tapmış oldukları bütün tanrıların uydurma olduklarını bildirdikten sonra gerçek ve tapılmaya layık olan varlığın her şeyi yaratan, hidayete erdiren, yediren, içiren, şifa veren, öldüren, hayat veren ve kıyamet gününde günahları bağışlayan Allahu Teala olduğuna dikkat çekmiştir. Nitekim hastalık konusunda da kavmine verdiği cevap çok kısa ve nettir. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Yani Cenab-ı Allah'tır. Şuara suresi sekseninci ayet. Sevgili arkadaşlar, şifanın Cenab-ı Allah'tan geleceği inancı hastaya moral verir ve onun hastalığa karşı direncini, sabrını artırır ve iyileşmesine yardımcı olur. Altıncı başlığımız, sağlığımızı korumak için gerekli tedbirleri almalıyız. İnsan tüm boyutlarıyla, yani bedensel, ruhsal, çevresel açılardan gerekli tedbirleri alarak sağlığını koruyabilir. Bir insan gıda ve beslenmesinde temizliğe dikkat ettiği halde alkollü içkiler, sigara ve uyuşturucu gibi maddeler kullanıyorsa sağlıklı olması mümkün olamaz. Bu tür içeceklerden uzak durması gerekir. Ayrıca maddi açıdan her türlü imkana sahip olduğu halde gerilim altında sorunlarla boğuşan insanın da sağlıklı olması düşünülemez.
Yine bedenini temiz tutan bir kişi temiz bir çevreye veya temiz su içme imkanına sahip değilse sağlığını istenilen şekilde koruyamaz. Bunun için İslam sağlığın korunmasında beslenmenin yanı sıra bedensel, çevresel ve ruhsal açılardan da tedbirlerin alınmasını öğütler. Peygamber Efendimizin pek çok hadisinde kişinin sağlığını koruyabilmesi için beden ve çevre temizliğine dikkat etmesinin önemi bildirilir. Örneğin konuyla ilgili bir hadisi şerifte Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Evlerinizin önünü ve civarını temiz tutunuz. Onun için bir kişinin sağlığı konusunda gerekli özeni göstermeyip bunu kadere yüklemesi İslam'a uygun bir tutum değildir. İnsanın sağlıklı olması, hastalanması, iyileşmesi, ölümü ve benzeri şeyler kaderin dışında değildir. İnsan kader ilişkisinde insanın görevi yüklendiği sorumluluğun gereklerini yerine getirmektir. Ondan sorulacak olan da zaten budur. Sevgili öğrenciler, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.